Merhabalar, merhabalar, iyi bayramlar. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Yani Cumhuriyeti konuşacağım tabii bugün. Genç sayılır yani. Kendime de genç deme lüksüne <laughs> erişeceğim böylece, ona genç dersem. Çok kabiliyetli bir siyaset bilimciyle konuşacağım. Sabancı Üniversitesi'nde şimdi Berk Esen'le. Neymiş bakalım bu Cumhuriyet, Batı taklitçisi miymiş? Hala bir Cumhuriyet'ten söz edebilir miyiz? Laik olmadan Cumhuriyet olabiliyor mu? Bunların hepsini soracağım Berk Esen'e. Genellikle gündemde Cumhuriyetimizle ilgili bu meseleler olduğu için tabii bu soruları soruyorum. Berk Esen merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, sağ olun Nevşin Hanım. Siz nasılsınız?
İyilik, çok teşekkürler. Bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Şimdi Cumhuriyet'le ilgili epey zamandır süregelen, ya 10 yıllardır aslında Türkiye entelijansiyasında da bu çok konuşuluyordu. Bir dönem liberal çevrelerde çok konuşuldu. Şimdi biraz daha muhafazakar çevrelerde konuşuluyor. Türkiye Cumhuriyeti, yani Cumhuriyet fikri tepeden inme, yani bir grup, küçük bir grup, Mustafa Kemal ve silah arkadaşları kendi kendilerine böyle bir şey istediler ve insanlara Cumhuriyeti dayattılar mı?
Yani bu biraz açıkçası aşırı bir yorum olur. Cumhuriyet kolay kurulmadı ve arkasında çok ciddi bir siyasi gelenek ve daha da önemlisi siyasi mücadele var. Yani özellikle Cumhuriyet'in biliyorsunuz ikinci meclis bunu kuruyor. Yani milli mücadeleyi yapan değil, milli mücadele sonrası kurulan ikinci meclis Cumhuriyeti ilan ediyor. Ve o meclisteki milletvekillerinin çok önemli bölümünü 1908 kuşağı içinde görebiliriz. Yani 1908 devrimini yapıp giderek otoriterleşen, hiçbir kurumun dengelemesini kabul etmeyen Abdülhamit'i devirip anayasayı ve dolayısıyla meşruti monarşiyi getirmiş ve akabinde de parlamentonun üstünlüğünü veya hakimiyetini kurmuş bir kuşak bunu getiriyor. Dolayısıyla ben Cumhuriyeti biraz 1908'den başlayan 15 senelik o siyasi mücadelenin bir yansıması, bir sonucu olarak görüyorum. Tabii ki son dönemeçte Cumhuriyet'in ilan edilmesi bir radikalleşmeyi gösterir. O yönüyle de o 1800 kuşağı, 1908 kuşağı içindeki daha azınlıkta kalan bir grubun, özellikle de Mustafa Kemal'in stratejik dehasının harekete geçirdiği bir azınlık grubun Cumhuriyeti ilan ettiğini söyleyebiliriz. Ama tepeden inme olduğunu söylemek biraz aşırı olur. Çünkü o dönemin Osmanlı toplumunda ya da Osmanlı Türk toplumunda belli bir eğitime sahip olan, belli bir gelire sahip olan, işte taşradaki önemli temsilciler, bürokrasi veya ordu içindeki önemli temsilcilerin hepsinin bence içinde olduğu bir komünitenin bu siyasi mücadelenin arkasında oluyoruz, arkasında olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla tepeden inme demek bence biraz aşırıya kaçmak olur.
Peki o dönem Cumhuriyet'ten başka bir seçenek var mıydı bu ekip için?
Cumhuriyet'ten başka tabii ki bir meşruti monarşi seçeneği vardı. Büyük bir ihtimalle de 1908 sonrasının daha o aydın çevrelerde daha büyük bir çoğunluğun kabul ettiği seçenek buydu. Siz de bileceksinizdir. Rauf Orbay başta olmak üzere Mustafa Kemal'le birlikte milli mücadeleyi yürütmüş olan işte Kazım Karabekir, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy gibi aslında önemli askeri figürlerin hepsinin, hatta belki mülki amirlerin hepsi, çoğunun meşruti monarşiyi desteklediklerini görüyoruz. Yani o yönüyle Cumhuriyet belli bir miktar bir kopuşu gösteriyor. Ben tabii bunun Türkiye açısından ya da Türk toplumu açısından daha hayırlı bir gelişme olduğunu düşünüyorum. İki nedenden ötürü. Bunun bir tanesi tabii 1908 devrimi sonrasında meşruti monarşinin Osmanlı'da yaşamadığı görüldü. Yani Mehmet Reşat belki anayasaya sadık kaldı. Fakat hemen akabinde iktidara gelen Vahdettin'in anayasayı ve daha da önemlisi parlamentoyu kapatıp tek başına tekrardan patrimonyal bir yönetimi inşa etmeye çalıştığını görüyoruz. Cumhuriyeti ilan eden kadro biraz buna tepki göstererek Cumhuriyeti ilan ediyor. Alternatif bir tarih okuması yaparsak, belki tarihçiler çok bu şeye girmeyecektir ama yani ben bir siyaset bilimci kafasıyla alternatif bir tarih okuması yaptığım zaman eğer Cumhuriyet ilan edilmeyip meşruti monarşiyle devam edilseydi, yani ortada bir şekilde bir sultan veya halife bir otorite olarak kalsaydı büyük bir ihtimalle ülke içindeki muhafazakar çevrelerin onlarca sene boyunca etrafında toplanacakları, böyle bir onu simge haline getirebileceklerini düşünüyorum. Öyle bir durumda da büyük bir ihtimalle sonraki yıllarda gördüğümüz karşı devrim demeyeyim, sert bir ifade olur ama muhafazakar geri dönüş istekleri çok daha güçlenecekti. O yönüyle hani Cumhuriyet bence önemli bir kırılma olmuştur. Yani son olarak da belki şunun altını çizmem gerekiyor. Yine sadece tepeden inme gelmediğini göstermek açısından bence önemli bir noktadır. Biz milli mücadeleyi sadece Kurtuluş Savaşı üstünden okuyoruz. Yani işte Anadolu'yu işgal etmiş düşmanların Anadolu topraklarından atılması olarak okuyoruz. Fakat tabii milli mücadelenin başka bir damarı daha var. O da 1918 aralığında parlamentoyu kapatıp tek başına ülkeyi yönetmek isteyen Vahdettin'e karşı bayrak açmadır. Yani milli mücadele aslında ikisinin birlikte götürülmesidir. Mesela çok kısa bir hatırlatma yapayım. Erzurum Kongresi'nin açılış tarihi 23 Temmuz'dur. 23 Temmuz 1919. Bizim tarihimizde 23 Temmuz başka bir olayla da hatırlanır. 1908 devrimi. Dolayısıyla siz meşruti monarşiye saygı göstermeyen bir sultan karşısında artık o meşruti monarşiye saygı duyamıyorsunuz. Mustafa Kemal'in geldiği nokta budur.
Peki son dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde şöyle bir şey söyledi. Tam ifadeleri söyleyeceğim. Cumhuriyet'in en büyük kaybı dedi. En sığından, en bayağısından, en çarpığından bir Batı taklitçiliğidir dedi. Bu anlamda hani dediniz ya siz de bir kopuştur Cumhuriyet aslında Osmanlı'dan diye. Batı taklitçisi bir kopuş mudur hakikaten?
Batı taklitçisi bir kopuş değildir. Bu zaten bizim muhafazakar çevrelerden onlarca senedir duyduğumuz, artık ısıtıla ısıtıla sürekli önümüze getirilen ve açıkçası hiçbir orijinallik kalmamış bir tez. Ve daha da önemlisi çok yanlış bir tez. Sadece burada iki noktaya değinerek ne kadar yanlış olduğunu söylemek istiyorum. Bunun bir tanesi, eğer bu işe biz batılılaşma olarak bakacaksak batılılaşma Cumhuriyet'le başlamadı veya Cumhuriyeti kuran elit kadroyla başlamadı. Aslında Osmanlı 18. yüzyıldan beri, Osmanlı'nın elit yönetici sınıfı 18. yüzyılın sonundan beri çok aktif bir şekilde Batı'yı takip ediyor. Taklit ediyor demeyeyim, fakat Batı'da gördüğü siyasi gelişmelerden etkileniyor. Belli oranda o siyasi gelişmeleri takip edebilmek için, onlarla yer yer mücadele edebilmek için kendi kurumlarını Batı'ya bakarak yeniden inşa ediyor. O yönüyle eğer bir Batı taklitçisi varsa 2. Abdülhamit de dahil olmak üzere Osmanlı'nın son 150 seneki yönetici kadrolarıdır. Yani, dolayısıyla
Onu da söylüyor aslında iktidar zaman zaman, hani işte son 200 yıl falan göndermesi çok çok yapılıyor. İbrahim Kalın hatta bir tweet atmıştı. Son 150 yıldır işte anlatılan hikaye bizim hikayemiz değil diye. Hani 150 yıl öncesine referansla anlaşılan iktidar o 150 yıl önceki noktayı bir dönüm noktası, bir kopuş olarak değerlendiriyor ve bunun yanlış olduğunu düşünüyor. Belki burada şu soruyu mu sormak lazım? Doğulu Cumhuriyet var mı? Yani batılı Cumhuriyet, hani Doğulu Cumhuriyet, böyle bir ayrım var mı?
böyle bir ayrım yok. Zaten 20. yüzyılın başına baktığımız zaman doğudaki birçok ülkede Cumhuriyet'in ilan edildiğini görüyoruz veya en azından Cumhuriyet çabasının ortaya çıktığını görüyoruz. Mesela 1911'de Çin'de büyük bir devrim oluyor ve Çin, yani herhalde kimse Çin'i batılı bir toplum olarak görmeyecektir, Cumhuriyeti ilan ediyor. Rusya ya Batı ile Doğu arasında kalmış bir ülkedir. 1905'te devrim oluyor, 1917'de başka bir devrim oluyor ve tabii monarşik sistemin orada da yıkıldığını görüyoruz. Meşrut monarşi de ayakta kalamıyor. Benzer bir şekilde İran, eğer Müslüman toplumlardan bir örnek vermek gerekirse 1907'de benzer bir süreç içine giriyor. Dolayısıyla Osmanlı İmparatorluğu'nda bizim gördüğümüz 1908 devrimi ve hani Batı'ya yönelme veya hani Cumhuriyet ilan etme çok kendine özgü bir eylem değil. Ama tabii eğer 200 senelik bir batılılaşmadan bahsedeceksek neden böyle bir patikanın takip edildiğini de kendimize sormamız gerekiyor. Yani 1700
Neden takip et?
çünkü Osmanlı'nın geleneksel sistemi çökmüştü. Yani 1700'lü yıllarda Osmanlı siyaseten veya askeri olarak veya iktisaden Batı karşısında ayakta kalıyordu. Çok başarılı bir mücadele sürdürüyordu da bir şekilde beyni yıkanmış yönetici elitler Batı'ya dönmedi. Osmanlı Batı karşısında bilimsel anlamda, siyasi anlamda, iktisadi anlamda çok zor bir duruma gelmişti. Ve açıkçası bunun Osmanlı toplumu içinde de çeşitli sıkıntılar yarattığını görüyoruz. Yani Osmanlı tarihinin son dönemine baktığımız zaman. Dolayısıyla bunu biz yani batılılaşma olarak okumak zorunda değiliz. Ama eğer o şekilde de okuyacaksak bunun neredeyse bir zorunluluk olduğunu görüyoruz. Modernleşme böyle bir şey.
Fakat tabii özellikle Tanzimat dönemindeki gelişmelere baktığımız zaman aslında Tanzimat aydınlarının, hani bazı çevrelerin o dalga geçtiği Tanzimat dönemindeki devlet adamları ve aydınlarının aslında Batı'dan aldıkları kurumları bir şekilde Müslüman kültürle bir sentez yapıp onun üstünden Osmanlı'ya ait olan kurumlar inşa etmeye çalıştıklarını görüyoruz ve bunda da bence büyük oranda başarılı oldular. Dolayısıyla benim hiç katılmadığım ve yanlış gördüğüm bir görüştür.
Peki, şimdi dünden bugüne bakacak olursak, bu da hani Türk aydınlar arasında epey tartışıla gelen konulardan biriydi. Bu birinci Cumhuriyet, ikinci Cumhuriyet, üçüncü Cumhuriyet falan meselesi. Hatta ikinci Cumhuriyetçiler denirdi değil mi o gruba? İşte Kemalist devrimi çok işte biraz Jacoben bulan falan. Biz şu anda birinci Cumhuriyet'te miyiz hala, yoksa zaten kırılma noktaları yaşadık mı? Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Kırılma noktaları yaşadık. Açıkçası birçok tarihçi anayasalar üstünden Cumhuriyet kategorizasyonuna giderler ve dolayısıyla 61 Anayasası sonrası ortaya çıkmış olan sistemi, politik sistemi ikinci Cumhuriyet olarak nitelendirirler. Tabii sizin demin söylediğiniz ikinci Cumhuriyetçiler daha başka bir grup ve onlar bu görüşe katılmıyorlar. Ben kendi adıma belli oranda bir devamlılık görüyorum yakın zamana kadar. Çünkü en azından Cumhuriyet kurumlarının, Cumhuriyet felsefesinin bazen sol, bazen sağ, bazen daha sağ yorumlarının Cumhuriyet tarihinde iktidara geldiğini görüyoruz. Sanırım kırılmadan bahsedeceksek, çok şiddetli temel bir kırılmadan bahsedeceksek son yıllara bakmamız gerekiyor. Burada artık çizgiyi 2010 referandumuyla başlayarak ben çekiyorum ama sanırım kırılmanın tamamlanması 2017 referandumuyla birlikte oluyor. Birkaç nedenden ötürü. 2017 referandumu Türkiye'ye son derece otoriter bir süper başkanlık, buna Türk usulü başkanlık diyorlar biraz üstünü kapatmak için ama bunun siyaset bilimi literatüründeki karşılığı denge denetleme kurumlarının çok zayıf olduğu, neredeyse ortadan tamamen kaldırıldığı bir süper başkanlık sistemi ve bunun yarattığı yine siyaset bilimi terminolojisiyle konuşacak olursak neopatrimonyal bir yönetim var. Şimdi Cumhuriyet eğer kişi despotizminden, kişi iradesine dayanan bir yönetim şeklinden, yani patrimonyalizmden kaçışsa, daha rasyonel, liyakate dayalı bir devlet yapısını ve ona bağlı bir vatandaşlık yapısını inşa etmekse bu yakın zamana kadar belli oranda devam etti. 2017 sonrası gelen şeyin artık bundan tamamen kopmuş olduğunu görüyoruz. Cumhuriyet'in önceki dönemlerinde tabii otoriter idarelere tanık olduk, özellikle askeri dönemlerde. Fakat o yönetimler altında bile kurumların bu derece zayıflatıldığını ve rasyonellikten uzaklaştıklarını görmemiştik. Dolayısıyla kırılmadan bahsedeceksek 2017 referandumu sonrasında gelen bu neopatrimonyal süper başkanlık sistemidir.
O zaman yani Cumhuriyet'in adı kaldı gibi bir şey mi diyorsunuz sadece?
Yok, hayır. O biraz mübalağalı bir görüş olur. Tabii ki ortada Cumhuriyet'e yönelik çok ciddi saldırılar var ve Cumhuriyet bir kırılma yaşadı. Fakat Cumhuriyet'in bize bıraktığı çok önemli bir bakiye var. Hem çok güçlü bir entelektüel bakiye var, hem de daha önemlisi toplumsal bir bakiye var. Ben o ikisinin bu Türk toplumuna son derece zengin bir kültürel geçmişe sahip olan, siyaseten çok farklı bir Türk toplumuna, Türk toplumunun üstüne giydirilmeye çalışılan bu çok dar ve otoriter neopatrimonyal gömleği bu Cumhuriyet bakiyesinin yıkacağını, yırtacağını düşünüyorum. İki noktanın burada altını çizeyim. Bunlardan bir tanesi Cumhuriyet'in özellikle erken dönemlerinde ortaya konmuş olan ve toplum içinde buna hala inanılan birçok bize verdiği hedef var. İşte biraz önce söylemiştim, liyakata dayalı daha rasyonel bir devlet yapısı, vatandaşlık anlayışı, karma ve laik eğitim ve tabii ki barışçı dış politika. Bunların hepsinin en azından bir düşünce akımı olarak devam ettiğini ve Türk toplumu içinde belli oranda destek bulduğunu görüyoruz. İkincisi
Barışçı dış politikanın hala karşılık bulduğu konusunda emin misiniz?
yani toplumda karşılık bulduğunu iddia ediyorum. Yoksa iktidar açısından böyle bir şey geçerli değil. O kırılmanın, biraz önce söylediğim kırılmanın yansıması aynı zamanda agresif ve komşularıyla sürekli bir içine giren bir hükümet. Fakat özellikle Gezi sürecinden başlayarak baktığımız zaman Türk toplumu içinde Cumhuriyet'in gerçekten yaratmak istediği tarz şehirli, eğitimli, kozmopolit, haklarını arayan ve örgütlenen bir kitlenin belki şu anda çoğunluk değil ortaya çıktığını ve aslında siyasi partilerden de bağımsız bir şekilde giderek otoriterleşen bir iktidara karşı haklarını koruduğunu görüyoruz. Ben bu bakiyenin bize sunulan bu neopatrimonyal yapıyı alaşağı edeceğini düşünüyorum.
Peki bir şunu da sorayım. Bu da aslında yani laik olmayan bir cumhuriyet olur mu? Mesela İran'da cumhuriyet, İran İslam Cumhuriyeti diyor ya da işte Afganistan'da İslam Cumhuriyeti. Laik olmayan cumhuriyet olur mu? İşte öte yandan da hani ismi cumhuriyet ama cumhuriyet değildir bu yönetimler diyenler de var. Çünkü hani işin içine şey girince, din girince, yani din hakimiyeti girince devletin içerisinde o halk iktidarı olmuyor diye yorumlayanlar da var. Mümkün mü laik olmayan bir cumhuriyet?
Yani açıkçası hani İran biraz daha sizin uzmanlık alanınıza giriyor ve gerçekten Çok çok ilginç bir ülke, çünkü otoriter bir rejime sahip olmakla birlikte hala belli oranda rekabetçi bir seçim sistemini devam ettiriyor ve bunu siyasi partiler olmadan devam ettiriyor.
Estağfurullah.
Tabii orada Şiilik çok dominant, yani bizde Sünniliğin de ötesinde dominant bir din olduğu için, yani bir çeşit devlet dini olduğu için tabii orada çok daha İslami bir yapı var. İslami bir cumhuriyet olarak zaten adlandırılıyor. Ben açıkçası 21. yüzyılda dini temelleri olan bir cumhuriyetin yaşama ihtimalinin zor olduğunu düşünüyorum. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, böyle dini temelleri olan bir cumhuriyetin demokrasiye evrilmesinin çok zor olduğunu, hatta neredeyse imkansız olduğunu düşünüyorum. İran buna bence çok güzel bir örnek. Çünkü otoriter rejim çöktükten sonra büyük bir ihtimalle işin dini boyutu da azalacaktır. İsrail bence takip etmemiz gereken yine başka bir ilginç bir örnek. Orada gördüğümüz dini temellere dayanan kurumların ya da en azından siyaset felsefesinin artık demokrasiyle, demokratik bir rejimle birlikte el ele gidemediğini görüyoruz. Çünkü sadece tek bir dini grubun mensuplarının vatandaş olabileceği tarzı bir görüş tabii o dini inanışlara sahip olmayan insanların da ikinci sınıf vatandaş olmasını sağlıyor ve tabii böyle bir yapıyı devam ettirmek için de sizin sürekli demokratik kurumları aşındırmanız lazım. İran zaten demokrasi değil ama mesela İsrail'de şu an oradaki Arap vatandaşların, Arap İsrailli vatandaşların durumu açısından ciddi soru işaretleri var. Ben daha olumsuz bir şekilde bakıyorum. Bunun seküler olması gerekiyor.
Evet, yani seküler olmayan cumhuriyet rejimlerinde, cumhuriyet rejimlerinin sıkıntılı olduğu gözlemini yapabiliriz diyorsunuz o zaman. En azından.
Evet, evet, evet.
Peki bu acaba hani Türkiye'de bir takım cumhuriyet kurumlarının zayıflamasıyla laikliğin aynı zamanda ikinci plana itilmesi arasında bir bağlantı var mı? Sizce ne dersiniz hocam?
Yani tabii ki laikliğin zaten saldırı altında çok uzun süredir olduğunu görüyoruz ve Cumhuriyet'in temel kurumlarının hepsinin arkasında bir laiklik felsefesi olduğu için o kurumlara saldırmak da zaten laikliğe saldırmakla eşdeğer oluyor ve karşımızda bu çizgiyi devam ettiren, giderek muhafazakarlaşan bir İslamcı hareket var. Tabii bunu söyledikten sonra şöyle de bir parantez açmak istiyorum. Yani çok olayı daha karışık hale getirmeden ben açıkçası bu kadar kişi, yani tek bir kişi etrafında örgütlenmiş bir AKP'nin ne derece İslamcı olduğunun da artık bir noktadan sonra sorgulanacağını düşünüyorum. İşte en son mesela dış politikada Uygur Türklerinin yaşadığı sıkıntılar ve ona iktidarın tepki gösterememesi örneğinde de bunu görüyoruz.
Dolayısıyla aslında şu noktada takip edilen ajanda her ne kadar, yani siyasi program her ne kadar İslami ögeler ve çok muhafazakar ögeler taşısa da ben temel sayın, yani temel siyasi hedefin kişi iktidarını, yani bu neopatrimonyal düzeni devam ettirmek olduğunu düşünüyorum. O bir noktada İslami gruplarla çatışırsa, ki görüyoruz AKP'yi eleştiren İslami figürler ve İslami grupların da benzer bir şekilde siyasi baskıya maruz tutulduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şu an yaşadığımız bir şekilde İslami değerlerle ayakta tutulmaya çalışılan ama hiçbir kurum ve ideolojiyle de desteklenemeyecek kadar tek bir kişinin güdümüne girmiş bir siyasi sistem.
Peki o zaman yine de yani herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayalım. Bilmiyorum, siz de bir kutlama mesajı vermek ister misiniz izleyicilere?
Yani kesinlikle herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum ve bu Cumhuriyet'in en kısa zamanda demokratik bir çizgiye gelmesini de umuyorum.
Çok teşekkürler Berk Esen, teşekkürler. Evet, yani şimdi bugün evet, bugün ne oldu malum. Bugün çok şey oldu. Bunları konuşabiliriz ama özellikle ben bu Cumhuriyet üzerine konuşmak istedim. Muhtemelen pek çok kanalda Cumhuriyet üzerine işte çeşitli yorumlar vesaire duyacaksınız ama ben özellikle Berk Esen'le konuşmak istedim. Teşekkür ediyorum.
Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.